Bir insan eğer kalbindeki o putları yıkmazsa, o putları kalbinden söküp atmazsa gerçek iman lezzetine hiçbir zaman varamayacaktır. Ta ki o kişi o kalbindeki putları yıkıp parçalayarak aldığı zaman o imanın muazzam bir lezzetini her zerresinde an be an yaşayacaktır, hissedecektir. O putları yıkmak için kendini sürekli ve sürekli Allah'ın yolunda adaması lazım. Peki o putlar nedir? Nereden gelmişlerdir? Nasıl gelmişlerdir? Bu putlar sadece put dediğimiz sadece el yapımı, taştan oyma, tahtadan oyma putlar mıydı? Putlar mıdır? Hayır. Ellerimizle yaptıklarımız tahtadan veya taştan yaptığımız putlar değildir. İnsan işini çok sever, ondan başka hiçbir şeyi düşünmez. İşine aykırı bir şey olduğu zaman, işini batıracak, sıkıntıya sokacak bir şey olduğunda eğer o kişinin kalbine hüzün giriyorsa, geceleri uyuyamıyorsa, onunla dertleniyorsa geçmiş olsun. O kişinin putu, kalbindeki putu o iştir. Veya kişi bağını, bahçesini veya malını, arabasını, evini öyle muazzam sever ki, o kadar sever ki haşa Allah Azze ve Celle'yi unutacak dereceye gelir. İşte bu da bir putluğa girmiş oluyor. Kalbinde bu da bir putluk yaratmış oluyor. Neden? Çünkü senin malına bir zarar geldiğinde gecelerini onunla harcayıp onunla sıkıntı çekiyorsun. Nasıl daha temiz yapabilirim diye. Tam tersi olduğunda, malına bolluk geldiğinde, çokluk geldiğinde Allah'tan bilmediğin için, onu put olarak kalbine yerleştirdiğin için ne oluyor? Bu sefer ona seviniyorsun. Onun için seviniyorsun. Vesileyi put yapmışsın kendine. Hayır. Vereni bilip öyle seversen o sende put olmaz. Mesela sen eşini çok seviyorsundur ama Allah için çok seviyorsundur. Sen işini dört dörtlük yapıyorsundur ama Allah için yapıyorsundur. Kalkıp da sadece kendi kriterlerin için onu o kadar çok büyütmüşsün gözünde, o kadar çok muazzam büyütmüşsün ki o senin putun olmuş. O ev senin putun olmuş. O araba senin putun olmuş. O bağ bahçe senin putun, işin, gücün senin putun olmuş.
O putları yıkmadan o kamil lezzete, o muazzam iman lezzetine varamayacaksındır. Ya bunları teker teker cımbızla da olsa, tek tek de olsa alıp kenara savurmamız gerekir. Parçalamamız gerekir. Put dediğimiz az önce de söylediğim gibi sadece ellerimizle yaptığımız taştan veya tahtadan oyma bir şekil veya başka bir şey değildir. Put dediğimiz kalbimize yerleştirdiğimiz, haşa Allah'tan daha çok sevdiğimiz, ona daha çok bel bağladığımız şeylerdir. Sen malını çok seversin ama içinde rıza ilahi yoktur. Allah'ın izni veya Allah için olduğu yoktur. O yüzden senin putun olmuştur. Sen bunun farkında bile değilsindir. Sen namazını kılıyorsundur ama ne oldu? Sen namazını sadece kılmak için kılıyorsundur. Tavuk gibi yapıp duruyorsundur o secdeye. Rabbini gerçek ilah, tek bir ilah, tevhid ile bilmediğin için, sadece onunla yaşamadığın için sen ebedi sevgiyi, ebedi ilahını unutup haşa sebepleri kalbinde put etmişsindir. O yüzden o putları tek tek harcamak gerekir. Sanmayın ki Ebu Cehil bir Allah'a inanmıyordu değil. Ebu Cehil bir Allah'a inanıyordu lakin rızık istersem ben şu puttan isterim. Allah'tan değil, haşa, Allah aradan çıkarıyordu. Bir sıkıntıya düştüğümde, bir hüzüne düştüğümde haşa gidip bu puttan isterim. Allah'tan değil. Yani putları Allah'ın isimleri olarak vakfetmiş, isimlendirmiş, putları öyle yüceltmiş, Allah var ama iş görmez haşa. Benim işimi görecekler bu puttur, şu puttur, bu puttur diye kendine bin bir çeşit bir put yaratmıştır, put yapmıştır. Bir Allah vardır diyor ama bir şey istediğim zaman herhangi bir puta giderim. Biz de aynı o şekilde olmuşuz. Biz insanlar da, biz Müslümanlar da o şekilde olmuşuz. Evet, bir Allah var diyoruz. Kur'an-ı Kerim'e iman ettik diyoruz. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a inandık diyoruz. Ama biz bir sıkıntımız olduğunda haşa Allah'a gitmek yerine ne yapıyoruz?
Dara düştüğümüzde hemen patrona gidiyoruz. İşe koşturuyoruz. Ruhun daraldığında Allah Azze ve Celle'nin secdesine varıp orada o ruhunu genişletmek yerine gidiyorsun bağında bahçende heba ediyorsun ömrünü. Ya o güzellikleri, o ebedi aşkı, o ebedi ibadeti, o ebedi kulluğu Allah Azze ve Celle'ye vermen gerektiği yerde sen bunu sebeplere verdiğin zaman, sebeplere bel bağladığın zaman işte onlar senin putundur. Bunları yıkmanın tek çaresi tevhiddir. Kalbine tevhidi yerleştirmektir. İman lezzetini yerleştirmek için sürekli ve sürekli marifetullah'ı bilmen gerekir. Onu düşünmen, bir ilahın yani Allah Azze ve Celle'nin olduğunu, bu etrafımdaki esbapların yani sebeplerin birer vesile olduğunu düşünerek onlara belki teşekkür edersin lisanı halinle, ama asıl şükrü, asıl teşekkürü Rabbine yani o sebepleri sana yaratıp sana vesile oldurmasını nasip eden Allah'a şükür ve teşekkürlerini daima yapman gerekir. Yoksa Allah muhafaza o kalbinde birikir birikir bir put girer, yetmez ikincisi de girer. Yetmez üç de girer. O da yetmez dört de girer. Bunlar nedir? Evdir, arabadır, eşyadır, giydiğin elbisedir, yediğin yemektir, içtiğin sudur. Atıyorum aldığın bağdır, bahçedir. Yani etrafındaki sebepler, eşyalar senin için birer put haline kalbine yerleşmiş. Sen Allah Azze ve Celle'den umut isterken umut, Allah Azze ve Celle'ye karşı umut beslemen gerektiği yerde sebeplere, o kalbindeki putlara umut besliyorsun. O yüzden hiçbir zaman sıkıntıların bitmiyor. Sıkıntın olsa bile sıkıntıdaymış gibi hissediyorsun. Ya yani ebedi olana o aşkı vermediğin zaman sen daptar, şu koca kainatta o küçücük fare deliğine sıkışmış gibi tepinip duruyorsun. Ama sen o muazzam aşkı, o ebedi aşkı, o sebeplere değil de, kalbindeki putlara değil de asıl Rabbine, tek Rabbine, tek ilahına, Allah Azze ve Celle'ye verdiğin zaman bütün problemler otomatikman ortadan kalkmış oluyor ya.
Yani ebedi bir sıkıntıyı, yani ruhundaki bir ızdırabı, bir sıkıntıyı sebepler aracılığıyla silmeye çalışıyorsun ama işe yaramıyor. O ruhun yaratıcısı, bu bedenin yaratıcısı kimse ona ibadet edip ondan yardım dilediğin zaman bak o zaman ne güzel her şeyden kurtulmuş oluyorsun. Sıkıntın olsa bile sıkıntın yokmuş gibi hissediyorsun. Çünkü o sıkıntının, o belanın, o musibetin kimden geldiğini bilip ona tevekkül ediyorsun. Ona teslim oluyorsun. Sebeplere, eşantiyonlara takılıp kaldığın için, kalbinde birer put yaptığın için binlerce, kalbinde belki binlerce, belki milyonlarca put oluşturduğun için hiçbir zaman o gönlün, o ruhun ferahlığa kavuşmuyor. İşte kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim, bunlara o kadar çok dikkat etmemiz gerekiyor ki etrafımızdaki sebepleri veya eşyaları veya mallarımızı, mülklerimizi kimden geldiğini unutmamamız gerekiyor. Onun için yaşamamız gerekiyor. Yoksa o sende bulunan o mallar ne oluyor? Senin kalbinde birer put oluyor. Sevdiğin insanlar sende birer put kalbinde birer put oluşturmuş oluyor. Bu sefer yıkmak için kendini paralıyorsun. Yazık etme kendine. O yüzden daha tohum halindeyken yıkıp, parçalayıp Allah Azze ve Celle'nin huzuruna koşman gerekiyor. Ya, Rabbim sizlerden razı olsun. Sizler de inşallah bu hizmetimize vesile olmak isterseniz kanalımıza abone olup, videomuzu beğenip, yorum yapıp paylaşmayı unutmayalım inşallah. Rabbim cümlenizden razı olsun. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamu alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ve selavat.